Anadolu. Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva ana dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim. Harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyasında kala kalmışım bir başıma, bir başıma. Ve uzak, biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım, korkunç atlılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah, ne sultan, göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım, görüyor musun? Sonra kalem yazmaz bir nice sevda bir bilsen. Onlar beni nasıl severdi bir bilsen. Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak isterim, duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, hainin. Dayan kitap ile, dayan iş ile, dayan tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yaratırım namuslu genç ellerimde kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin goncası, gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun? Ahmet Arif.